Dön böyle. Ne bu böyle? Kızlar ne bu böyle? Ne?
Evet arkadaşlar, değerli Edirneliler, bu bir klarnet baskınıdır. Bando ile geldik. Sizin çok değerli ve önemli bandonuz. Biz bugün Başkan Bey'e ve sizlere Klarnet Festivali ile ilgili bir afiş ve açılışla ilgili bir konuşma için baskın yaptık.
Çok çok teşekkür ediyorum da şimdi değerli arkadaşlar, Edirne Belediyesi tanınan bir belediye Edirne Türkiye'mizde. Yıllar evvelsinde Edirne Belediyesi'ni şoförlerimiz basmıştı biliyorsunuz. Arada şişeler, bardaklar uçmuştu. Kötü bir iz yerinde gösteriydi. Bugün de arkadaşlarımız sürpriz yaptılar bizlere. Klarnetçilerin baskınına maruz kaldı hepimiz. Bu tatlı bir baskın oldu. Ben onurlandım, mutlu oldum. İnşallah festivalimize beraberce Serkan kardeşimizin de büyük emeğiyle yapacağımız festivalimizde hep Edirne halkı olarak, Edirne Belediye Meclisi olarak, tek yürek, tek güç olarak başarılı olmamız gerektiğini düşünüyorum. Başaracağımızı gayet iyi biliyorum, inanıyorum. Ben kendilerini yürekten kutluyorum. Başarıların devamını diliyorum.
Sağ olun başkanım.
İyi ki varsın. Çok güzel bir baskın oldu. Böyle baskınlar, böyle baskınlar, böyle bak böyle baskınlar lazım.
Başkanım, size ne zaman klarnet çaldıracağız biz? Onu merak ediyoruz.
Ben şarkı söylerim. <laughs> Sen çal, ben söyleyeyim o zaman. Tamam.
Şimdi biliyorsunuz ki Türkiye'de son yıllarda
Arkadaşlar pardon. Toplantıyı kapatıyorum ben. Şu an gündem dışı konuşmalar yapıyoruz, tamam mı arkadaşlar?
biz böldüğümüz için özür dileriz bu arada. Tatlı bir baskın olmuştur umarım. Başkanım.